Oğlum bilgisayarın tozunu al.
Tamam anne.
Ne yapıyorsun lan sen? Böyle toz mu alınır? Çık bakayım şuradan. Şu kasanın tozuna bak. Şimdi ben bunu bir sabunlu suyla sileyim de sen gör. Temizlik yapıyormuş.
Anne temiz. Anne ne yapıyorsun sen ya?
Oğlum bastıra bastıra sabunlu suyla sildim. Bu kablolar çıktı da bir de bu vidalar çıktı. Ama tertemiz oldu bilgisayarın.
Uf anne ya, seni babama söyleyeceğim.
Yürü git lan, istediğine söyle. Allah Allah, iyilik de yaramıyor.